Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Arkadaşımız kart açıyor. Kim açtı? Ne çıktı?
Delali çıktı Beşiktaş'tan.
Evet. 4 tane daha var.
Yardımcı ol lan biraz.
Bunu TikTok'ta paylaşabiliyorsun değil mi?
Biliyor.
Yüzünüzü göstermiyorum zaten. Sıkıntı olmaz. Sesinizden de tanımazlar herhalde.
Henry çıktı.
Emin misin?
Beni tanırlar diye düşünüyorum.
Tanırlar mı? Arkadaşlar tanırsanız isimlerini yazın bakalım. Kimmiş bunlar? <laughs> Evet. Ya güzel bir şey çıkartın ya.
Sen çıkar. Vallahi işte sen açma.
<laughs> Evet, geliyor orada. Icardi geliyordu. Geliyordu. Evet, bugün karnenin günü. Karne alırken Ronaldo.
Icardi geldi.
Icardi geldi vallahi, bak ne söylesem çıkıyor, görüyorsunuz değil mi?
Oo.
Ermiş adamım ben.
Mbappe geldi orada da.
Uğur Taki Tattoo'ya gelin, sizin de kartlarınızı açalım. Mbappe geldi. Bak görüyorsunuz değil mi?
Güzel.
Hologramlı kartlar. Gelin gelin alın. Arkadaşlar bayramdan önce alışveriş yapacaksanız yapın. Salı gününden sonra gönderilen kargolar genellikle bayramdan sonra gider.
Zam.
Tavsiye etmiyorum. Salı gününe kadar sipariş verin.